Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hades'in Varisi'nden yeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Hades'in Varisi'ni bu zamanlarda çok boş bıraktık arkadaşlar. dört tane inşaatçımız da boşta. Laboratuvarda on üç saat yirmi dakika sonra bir iş çıkacak. Oraya da bir yükseltme vereceğiz. Şu anda depolarda sekiz milyon altın, yedi milyon iksir var. Hazinede de biraz e, üç beş bir şey var. Onları toplayacağız. İnşaatçıları mümkün olduğunca yolcu etmeye çalışacağım. altmış altı tane duvarım var. Onları da bakalım milyonluk ganimete yakın köyler bulup yapıştırıp duvarda kasacağız. Hem inşaatçıları göndereceğiz hem de duvar yükseltmesi yapacağız. Bu bölümde bakalım bize nasıl köyler açacak. Hades'in Varisi'nden sürekli video isteyen arkadaşlara selam olsun. Ee, nihayet Hades'in Varisi'ne özel bir video çekebiliyoruz. Köy binası onda da artık max olmak istiyorum. Şu indirim etkinliği bitmeden e, tam anlamıyla max'a götürmeye çalışacağız. Bakalım hesabı. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İki saniye like atarsanız güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, köy inceleme yayınlarında geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız ilk arayışımızla başlayalım diyecektim. İlk önce bir yükseltme yapalım. Şu depoları bir boşaltalım. Şimdi şöyle geliyorum. İksirle sadece maden yükseltmesi var. Bir de laboratuvarda lazım olacak. Onun için ben şöyle sıra seç diyorum. Şuraya attık. Sonrasında bir buçuk bin iksire de şuraya attık. beş yüz bin iksir kaldı. O dursun. Şöyle altınla hemen en uzun, en pahalı iş belediye binası. Birini büyücü kulesine, havan topuna gönderelim. Bir diğerini de hadi onu da büyücü kulesine gönderelim. İşimiz bitsin büyücü kuleleriyle. En sonunda da inşaatçı hızlandırma iksirleri kullanacağım. Şimdi depoları boşalttık. Şurayı tekrardan bir topla. iki milyon iksirlik. Tamamdır. Şöyle bir tane daha basalım. iki milyon yedi yüz bin altın var. Bunları da duvara gömeceğim. Şu aradakini çıkartalım. bir milyonluk bir tane var. Şuradan bir tane daha atayım. Tamamdır. Depoları tam takır kuru bakır yaptık arkadaşlar. Hem laboratuvar için iksir kasacağız şimdi. Hem de kahramanlar için kara iksir kasacağız. Kastığımız altına da son inşaatçımızı yolcu edeceğiz. bir saat on sekiz dakikada sonra da yeni inşaatçı çıkacak. Onunla da yükseltmeye göndeririz.
Bakalım aradığımız köyler bu saatlerde denk gelecek mi? Kristal üçteyiz. Ee, şöyle sekiz yüz dokuz yüz binlikte bir açılış yapmak istiyorum. Hadi bismillah diyoruz. İlk köye geçiyoruz. yedi yüz binlik altına olan bir köy buldum.
Yapıyorum.
Kara iksir az ama şöyle bir e, kendimizi kristal üçün ortalarına doğru bir atalım. Buralar temizlenmiş. İndirim varken de ganimet bulması biraz sıkıntı tabii. Çünkü herkes köyü fulleme telaşında. Kraliçe yürüyüşü birinci madenci ile ganimet kasacağız. Seri bir şekilde köyleri üçlüye üçlüye çıkacağız. Farklı ordularda da ganimet kasabiliriz ama benim en sevdiğim ganimet kasma ordularından bir tanesi e, full madenci, bir de e, binici madenci hibrit saldırısı güzel oluyor, keyifli oluyor. Köy binası onları da çoğu zaman üçleyebiliyoruz. Hadi bakalım. beş level ward'ını da indirdik. Bu orduya bir bombacı mülayim alması almak lazım aslında. Şuradan uçan kışla kral. O köşeyi açalım, sonrasında birinci madencileri yavaştan yolcu edeceğim. Tamamdır. Biniciler. Hemen bir öfke büyüsü köye girişte. Şahlandıralım orayı. İlerleyen gencaverler, hadi bakalım. Merkezde bir şifa atalım. Çok da gerek yok ama. At gitsin şuradan bir bebe ejder. Başka bir atmaya gerek var mı? Gerek yok. Kralın özelliğini de kullan özelliğini. Şuradan dal kavuk. Son büyücüler. Okçular. Kraliçenin özelliğini de kullan gitsin. Bayağı bir büyü harcamadan burayı üçledik. Zaten basit bir köyde, ölü bir köyde. Ganimeti de fena değildi. Tam istediğim tarza e, seviyelerde, miktarda olmasa da güzel sayılabilecek bir ganimetti. Açılışı yaptık. Hemen seri bir şekilde ikinci saldırıyla devam edelim. Milyonluk ganimeti bulmamız lazım artık yani. Şöyle kristal üçün ortalarına doğru gittiğimizde çıkacaktır diye umuyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Hades'in varisinde ganimet kasarken inşaatçıları yükseltmeye gönderirken Clash of Clans'ın resmi internet sitesinde bir güncelleme haberi paylaşıldı. İlkbahar güncellemesinden ilk kesit nihayet bizlerle arkadaşlar. Gerçekten çok şaşıracağınız büyük bir değişiklik Clash of Clans'ta ve hemen sizler için e, videonun arasına ekliyorum. Klan Kalesi birlik bağışı değişiklikleri gerçekten muazzam bir değişiklik. E, bence biraz iyi oldu diyebiliriz. Yani köy binası beş altı seviyesindeki, e, oyunculara max seviye asker atılmayacak. İşin özü bu. Detaylarını şimdi hep birlikte okuyacağız. Hey Şef, Clash of Clans için İlkbahar iki bin yirmi bir güncellemesinde pişirdiklerimizi paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Ancak kısa tanıtımlara girmeden önce bu güncellemeyle gelecek önemli bir değişikliği paylaşmak istedik. Klan Kalesi birlik bağışı işlevinde bazı önemli değişiklikler yaptık diyor. Düşük seviyeli oyuncuların aşırı güçlü savunmacı Klan Kalesi birimlerinden korumak ve orta belediye binası seviyesindeki oyun dengesini daha iyi korumak için bazı Klan Kalesi bağış işlevlerini elden geçirdik diyor. İlkbahar iki bin yirmi bir güncellemesi yayınlandığında aşağıdaki değişiklikler geçerli olacaktır diyor. Klan Kalesi seviyesi bir, yani, e, köy binası yedi, laboratuvar seviyesi beş, köy binası on bir, pardon, köy binası on üçten bile bağış atsanız köy binası beş seviyesinde laboratuvar bağışı gidecek. Yani dört seviye barbar gidecekmiş. Muazzam bir değişiklik diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten klan savaşlarında, klan savaşları liginde bayağı bir değişikliğe sebep olacaktır. Klan Kalesi iki seviyesi, köy binası sekiz seviyesinde asker, e, desteği alabileceksiniz. Yani köy binası on üç bile ejder bağış atsa, e, ikinci seviye Klan Kalesi seviyesi olan bir oyuncuya üç level bir ejder gönderilecek. Üçüncü seviye Klan Kalesi'nde ise, e, dört seviye ejder bağışlayabileceksiniz. Örnek veriyorum. yedi, şöyle bakayım. Köy binası dokuz, yedi seviye laboratuvar. Klan Kalesi seviyesi dört, laboratuvar seviyesi sekiz, e, köy binası on dahil sinsi goblin. E, köy binası onlar sinsi goblin bağışı alabilecekmiş. Köy binası on dahil sinsi goblin bağışı alabilecekmiş, öyle diyor. Ve beşinci seviye Klan Kalesi, e, bakıyorum dokuz seviye laboratuvar, köy binası on bir, süper barbar, süper okçu, süper duvar kırıcı dahil diyor. Hepsini alabilecekmiş. altı seviye Klan Kalesi, e, on seviye laboratuvar, kalan tüm süper birlikler dahil. Köy binası on iki diyor. on seviye laboratuvar seviyesi, köy binası on iki. yedinci seviye Klan Kalesi, on birinci seviye laboratuvar on üç diyor. Ee, rop, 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 rop. on üç askerlerin hepsini alabilecek galiba. Sanırım öyle. Anladığım kadarıyla. sekiz seviye laboratuvar artık herhangi bir sınırlandırma yok. Hepsi max tabii ki, köy binası on üçte.
Yukarıdaki tabloya bakıldığında bir seviye klan kalesi, bir level klan kalesi bağışlanan birlikler aldığınızda bu birliklerin seviyesi seviye beş laboratuvarı için birlik e, seviyeleriyle sınırlandırılacaktır. Yukarıdaki örnekte barbarı kullanarak bir seviye e, bir klan kalesinin alacağı maksimum seviye barbarlar bağışlandıklarında dört seviye olacaktır. Çünkü bu seviye beş laboratuvar seviyesinde aslı barbar e, seviyesi olduğu için diyor. Bu seviye sınırı aynı zamanda savaş bağışlarını da etkiler. Daha yüksek seviyeli birlik bağışlarının seviyeleri seviye sınırı kadar otomatik olarak düşürülür. Ek olarak klan avantajlarıyla kazanılan tüm birlik seviyeleri yine de seviye sınırına bağlı kalacaktır diyor. İlkbahar güncellemesinden ilk paylaşım Clash of Clans resmi internet sitesinden geldi. Yakında daha fazla güncelleme haberi için bizi izlemeye devam edin diyor yani. Emre Kara kanalına abone olup bildirimleri açın. Like atın, destek olun diyor hemen. Bir tane daha saldırı atayım, şu inşaatçımı da yolcu edeyim. Sonrasında hemen videoyu fırına verip sizlere sunacağım arkadaşlar. Hemen bir saldırı daha atayım. Şu inşaatçıyı bir yolcu edeyim.
Çok fazla vakit.
Vakit kaybetmeden altı yüz bin altın altı yüz bin iksiri olan bir köye buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Ganimet alalım, inşaatçıyı yolcu edelim. Sonrasında videoyu fırına verelim. Şöyle direkt kraliçeyi üstten yürütmeye başlıyorum. Okçu kulesi, büyücü kulesi menzilde zaten. Okçu kulesi kraliçeyi gördüğü anda bebe ejderi göndereceğim. Bebe ejderi durdurabilecek çok bir şey yok. Baya bir temizlik yapacak o tarafta. Kraliçe de sakin bir şekilde yürüyüşüne devam edecek. O X yayının menziline girdi. Sıkıntı yok. Devam et, devam et. O iksir deposunu da alırsa güzel olacak. Almazsa kraliçe o tarafa gelecek. Gelmedi, yukarı döndü. Daha iyi oldu. Bebe ejder bayağı bir temizlik yaptı. Biraz daha gel kraliçe. Biraz daha. Şurada kraliçeye bir öfke atayım artık. Onu indirdikten sonra öfkeden faydalanacak. Ön tarafa attım biraz. Kral. Şu iksir toplayıcıyı da al. Madenciler. Biniciler. Gel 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 gel. Şurada bir şifa. Bir öfke. Bir buz büyüsü.
Şu merkezde bir şifa daha. Dal kavuk. Rakip krala zehir. At şifayı sağ tarafa. Bombacılara at. At gitsin, at gitsin. Kraliçenin özelliğini de kullandık. Seri bir şekilde ganimetin alayını aldık. Bir buçuk milyon altın, tamam. Hemen işe göndermek için yetiş yetecektir bu ganimet. Bir dahaki videoda kralı göndeririz. Şöyle hemen şunu topla. Şunu da topla. Okçu kulesi var. Tamamdır. Evet arkadaşlar, Hades'in varisinde de inşaatçıları yolcu ettik. Tam ganimet kasarken güncelleme haberi geldi. Onu da sizlerle paylaştım. Hemen renderlayıp e, fırına verip e, sizlere sunacağım. Araştırmamızın ve emeğimizin karşılığı olarak iki saniye like atarsanız sevinirim. Güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, köy inceleme yayınlarından da geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. iki saniye like atmayı unutmayın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.